Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İtalyan malı Breda marka av tüfeğimizi inceleyeceğiz. on iki kalibre dört artı bir şekilde alıyor. Namludan kurmalı şekil. Atış yaptığımızda namlu geri geliyor kurma koluyla beraber. Bu yüzden tutukluk yapma gibi herhangi bir sorunu yaşamıyoruz. Şu an öyle bir boş bir test atış yapacağız. Ama şu ayarını ve bu tüfeklerde ben tek modulunu aldığım için içi dolu olmasına rağmen şu şekilde gösterelim. İçi dolu. Şuradaki pim fişeği tutuyor. Bunu ters çevireceğiz. Bu şekilde. Herhangi bir tutukluk vesaire yok. Bu tüfeklerimizde tek atma modülü var. Tek tek de atabiliriz. İstersek otomatiğe alıp seri şekilde de atabiliriz. Darbesi çok az. Çok hafif. iki kiloluk bir tüfek. İthal. Ben kullanıyorum. Çok memnunum. Daha önce babam da kullanıyordu bu tüfeği. Aileden gelen bir tüfek. Çok memnunuz. Yani düşünen arkadaşlara da öneririm. Videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.